Evet değerli Sakarya dostlar, nereye geldik? Çatalzeytin Konaklı Köyü'ne geldik. Konaklı Köyü de yaz tatiline gelen Tanju Nagihan Ata çiftine İstanbul'dan teyzesi Gülşen Hanımefendi, eniştesi Ünal Çalış'tan yeni evlenen çifte böyle güzel bir sürprize geldik. Evet. Çok küçük bu ya, değil mi?
Hı hı.
Kapı burada herhalde. Merhabalar. Nagihan Hanım'la Tanju Bey'i rica etsek. Merhaba. Cimbom. Nasılsın? Beş yıldızı takmışsın. Gel. Cimbom. Merhabalar, merhabalar Tanju Bey.
Evet, buyurun.
Nagihan Hanım, tebrik ederiz sizleri.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Tebrik ederiz. Bu güzel tebrik mesajı sizden kimden? Yine teyzeniz Gülşen Hanımefendi ve enişteniz Ünal Bey'den. Yeni evlenen çifti Hisar olaraktan bizlere tebrik ediyoruz. Rabbim mutluluğunuzu daim eylesin. İnşallah Bir yastıkta
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
kocatsın. Hoş bulduk İbrahim abi, merhabalar.
Merhabalar.
İyisiniz değil mi?
İyi, Allah'a şükür.
Biz de Nagihan Hanım ve Tanju ve Nagihan Hanım'a sürprize geldik böyle. Bu güzel sürpriz yine demişler ki hayat boyu birbirinizi sevgi ve sadakatle bağlı kalmanızı, neşe dolu, sağlık ve huzurlu bir hayat sürmenizi diliyoruz. Sizleri tebrik ediyoruz. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz diyorlar teyzem ve eniştem. Ben içinizden bir tutaraktan mumunuzu üfleyebilirsiniz. Evet, şöyle.
Yeni çiftler.
Evet, yeni çiftlere birlikte üfleyebilir misiniz?
İki,
evet, üç diyoruz. Evet, ben de tebrik ediyoruz değerli çiftleri. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz abi, Allah razı olsun.
Buradan Eniştenize ve teyzenize bir şey söylemek ister misiniz?
Teyzem Allah razı olsun. Eniştem Allah razı olsun. Sağ olun.
Eksik olmayın. Biz şöyle verelim pastayı size.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağlıkça kalın.
Allah razı olsun.
İyi
Sağ olun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
tatilleriniz olsun. İbrahim abi, İbrahim abi.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyisiniz? Yine hoş geldiniz.
İyi İbrahim abi, şükürler olsun.
Sen de hoş geldin.
Sağ ol İbrahim abi, böyle. Ne yapalım?
İyiyim, ben seyrediyorum seni, çok güzel.
Devam ediyoruz.
<laughs> Seyrediyorum seni ben.
Eksik olmayın. Sağ ol İbrahim abi.
Facebook'ta.
Sağ ol.
Allah razı olsun, her tarafa gidiyorsun.
Sağ ol. Size de sağlıklı günler diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ellerinizden öpüyoruz. Hürmetler sunuyoruz.
Sağ ol.
Oldu mu? Var mı isteğiniz?
Arabayla mı geldiniz? Geldiğinizde ben götürürüm sizi yani.
Sağ ol, sağ ol. Arabayla geldik. Sağ ol. Sağ ol. Eksik olmayın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sevgiler herkese.
Teşekkür.